Bak güzel kardeşim. İcraat yapıyorsunuz, sergiliyorsunuz, övünüyorsunuz. Gazetelere poz verip takdir bekliyorsunuz. Bu işe girerken koyduğumuz birinci kural yaptığımız işlerin gizliliği. Sen kalkıp bizi konuşmakla tehdit ediyorsun. Buna da sadakat diyorsun.
Bak güzel abicim. Ben ilk defa buraya girmedim. Muhtemelen de son değildir. Ama bu sefer zabıtı öldürmekten içeride değilim. Sizin öldür dediğiniz adamları öldürdüm. Karşılığında bir kumarhane verdiniz. Sonradan onu da başıma yıkıp beni içeri tıktınız. Şimdi ben diyorum ki abiyseniz abiliğinizi yapın. Yok değilseniz söyleyin. Biz gerekeni.